Venüs'ün horoskopumuzda bulunduğu ev, kişinin başkalarıyla paylaşma, ilişki kurma, sevgi alıp verme ve uyum sağlama özelliklerini ortaya çıkardığı yaşam alanını belirtir. Jüpiter'den sonra zodyaktaki ikinci benefik, şans dağıtan gezegen kabul edildiği için haritamızda bulunduğu ev alanlarında daha fazla şans ve yardımla da karşılaşabiliriz. Venüs horoskopta on birinci evde yerleşirse kişi grup çalışmaları, arkadaşlıklar yoluyla ilişki kurmayı sever. Kendini arkadaşları ve sosyal gruplar içerisinde mutlu hisseder. Sanatsal gruplar ve kültürel topluluklar tercih edilebilir. Eşle de böyle bir ortamda tanışabilir. Eşiyle arkadaş olmak kişi için çok önemlidir. Çok idealist bir yapısı vardır. Arzularına ulaşmak için biraz daha gerçekçi olması gerekebilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz